Herkese merhabalar arkadaşlar. Napoli Krallığı'ndan İtalya Krallığı kurma serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte sınırlarımızda bayağı bir gelişmelerde bulunmuştuk arkadaşlar. Ve hatta Papalık Devleti'ni yıkarak da kendimizi belli etmiştik biliyorsunuz ki. Onların sayesinde diplomasimize bakacak olursak görüyorsunuz ki 1.115.000'lik bir nüfusumuz varken 235.000 ekonomikte kendimizi bayağı bir büyütmüş durumdayız arkadaşlar. Şekillendir İtalya dediğim zaman ise alınacak toprak sayımızın bayağı azaldığını görüyorsunuz dostlar, görüp buradan. Milano ve Monferrato'ya adlı devletlere savaş açmam gerekiyor. Onu da zaten bu bölümde yapacağız. Zaten yorumlara baktığım kadarıyla da Roma kurmamı isteyen çok arkadaş var. Yapacağım arkadaşlar. Roma'yı da kuracağız, merak etmeyin. Şimdi ben biraz araştırma yükleneceğim çünkü biraz da yatırımlara yükletelim. Devletin hazinesini biraz genişletelim arkadaşlar. Aynı şekilde şuradan ekonomi büyümesine de veriyorum aynı şekilde. Buradan askerlerimizi hemen basmaya başlayabiliriz. Bu arada size sesim çok garip geliyorsa gerçekten kusura bakmayın. Arda arda 4. videomu çekiyorum şu an. Yani sesim biraz bozuldu arkadaşlar. Nasıl desem, sesime çöreklendiler şu an abi. Hemen savaş ilan edeceğim abi. Milano'da ne kadar asker varsa bizde onun iki katı var zaten, fark ettiyseniz. İlerle abi. Oha. Yok kardeşim, sen daha büyüksün. Bu ne oğlum? Milano'ya keşke biraz daha hazırlıklı gireydik ya. Neyse, bizim askerimiz var ya. Şimdi şöyle bir yatırımları kapat abi. Şimdi görüyorsunuz ki Milano'da biraz yüksek asker çıktı arkadaşlar. Bundan şikayetçi miyiz? Ya da şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şuradan asker bas. Bas abi. Tamam. 4000, 3459. Milano bizi biraz yoracak ama halledeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Bu arada bu Kurban Bayramı'nda bu serilere verdiğiniz desteklerden ötürü çok ve çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerle birlikte 15.000 abone olmuş muyuz bilmiyorum ama 15.000 abone olduysak da büyük ihtimal 16.000 aboneye doğru gidiyoruzdur. Gerçekten desteklerinizi esirgemediğiniz için, video beğendiğiniz için de ayrıyetten teşekkürlerimi iletiyorum dostlarım. Evet, Milano'yu topraklarımıza kattık. Şimdi İtalya'yı kurmanın zamanı geldi diyorum dostlarım. Milano'yu hemen şöyle barış makineleri topraklarımıza katacağım. Al abi, yolla. Askerlerimizi çekelim şu şekilde. Şimdi şekillendir İtalya dediğim zaman ise Gürcü Ceneviz Cumhuriyeti ve Ceviz Cumhuriyeti ve aynı şekilde Savoy Dukalı ve aynı şekilde ise Monferrato Cappuccino adlı devletimiz var. Neden böyle dedim bilmiyorum ama arkadaşlar siz anladınız artık. Savaş ilan et. 4446'lık askerimi sileceğim. Yeter bu kadar artık. Bunlar çünkü çok yoruldular. Savaş ilan etmeyeceğim şu an için. Şimdi sağ üstten hemen turumuzu hızlandırıyorum arkadaşlar. Asimilasyonda para biriktirmemiz lazım. Gerçi paramız varmış. Asimilasyonu yapalım hemen. Daha sonrasında ise artık devletin hazinesini geliştirmeye başlayabiliriz. Sağ üstten hemen turumuzu hızlandıracağım arkadaşlar. Bu arada bu video özel açıklama kısmında 5 adet senaryo bıraktım. Hem bizim senaristlerimizin paylaştığı senaryolar hem de sizlere hazırladığımız senaryolar arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız açıklama kısmında senaryoları bulabilirsiniz. Ve tatilden videolar, resimler falan atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Eğer merak ediyorsanız da Instagram sayfama da bakabilirsiniz dostlarım. Yani güzel videolar atmaya çalışıyorum açıkçası. Şimdi gel abi Ceneviz Cumhuriyeti'ne savaş açmaya. Bu arada Savoy Dukalı bayağı güçlü bir devlet. Görüyorsunuz ki askerlerini görebiliyoruz. Yani biraz zorlanacağız ama yapacağız, merak etmeyin. Şimdi Ceviz. Ne haber lan?
Bas abi asker. Dahadan liman kuracağım. Liman kuramıyorum. Vay oha. Bohemia, Nakşa, Papalık, Tilimsan. Şimdi Tilimsan bende barışır. Neden? Çünkü kendileri güçsüz. Papalık bırak abi. Kendi toprak, artık o toprakları kurtaramazsın. Unut. Nakşa Dükalı ile de barışımızı yapacağım. Bakalım kimlerle barışmışız? 3 devlette barışmışız. Lakin Bohemia Kralı ile barışamamışız. Kendisi Avrupa'da bir topluluk. <laughs> Evet, İnceyi anladınız mı? Askerleri bas bakalım. Bakalım bu arada ben Prusya'yı çok merak ediyorum. Prusya ne yapmış? Prusya'yı yemişler mi lan? Ha, Brandenburg hala Brandenburg olarak duruyor. Yakın zamanda Prusya olacak o. Aç abi savaşı, hiç ilan bekletmeye gerek yok. Tamam. Al abi. 2387. Bunlar da buraya gidecek. Evet, ufak bir barış yapsak açıkçası güzel olur. Bunların başka bir yerde toprağı varmış gibime geliyor. Ya abi ne kadar saçma toprak almışsın sen. Allah için sana soruyorum. Abi ufak bir barış yapsak mı ya? Ben bayağı bir gaza geldim, kusura bakma. Yani param da eksi de bundan dolayı yatırımlar. Ah, yatırımlardan dolayı abi ya. Bir şey söyleyeceğim. Sen kazanamazsın ki. Sen kazanamazsın. Tilimsan gelmiş. Tabii ki de Sezer taktiği. Klasik. Bu kazanamayacak arkadaşlar. Urbino. Buradan fırça seç. Bana çıkarma ata dursunlar. Bırakın, hiçbir şey yapamayacaklar. Ya bu senaryoyu birkaç kişiniz yayından izlediyseniz biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyor... Bu arada zil çaldı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hazinemiz boş. Bas abi paramızı bas. Bas bakayım şu kadar para. Şimdi gelelim artık Milano'yu topraklarımıza katmaya. Milano kolay bir devlet olacak. Bana güvenebilirsiniz. Yani Milano demişim pardon. Bunları hemen bir topraklarımıza katalım. Arda arda böyle video çekince videoda bayağı bir failliyorum gerçekten. Bu arada Tilimsan bana falan hep barış oluyor. Aynı şekilde Bohemia da barış oluyor. Ama bakta kalırsa bu arada çıldırırım ha. Evet, yine bakta kaldı. Şimdi arkadaşlar bana bir 50.000 dukat yeter. Abi 50.000 dur biraz bekle. Tamam 52.000. Şimdi askerleri basalım. Evet, şimdi yok edeceğim arkadaşlar, iyi bakın. Yani İtalya kurmam için önümde bayağı bir küçük bir engel var. Ceneviz'o'da. Lanet olsun Cemile. Artık senin adın Cemile kardeşim. 2918. Şöyle asker bas. 14.000 askeri de şuraya çekiyorum. Bana barış oluyorlar. Lakin ben bu barışları kabul etmeme rağmen reddediyorlar.
Ya dünyada birbirini görmeyen devletler birbirine şey yapıyorlar ya. Atar gider yapıyorlar. Ne oldu lan? Paşinyan hani yol çekirdin. Bak arkadaşlar yol çekti bakın şu an. Al abi. Şimdi 4000 askeri de şuraya çıkar. Evet, Tilimsan'ın ordularını kestik az önce. Bundan zerre kadar mutsuz değilim. Limana biraz asker çıkartabilir miyiz? 488'lik askeri de buraya at. Yani aldım orayı. Bir de savunma bonusu alacağım. Oh be, bakın comeback diye ben buna derim işte arkadaşlar. Ceneviz'e hemen barışımızı yollayalım. Evet, tam toprak aldık zaten. Aynı şekilde hakaret et abi. Urbino ne haber lan? Hakaret et. Ya benim bu vasallarım beni niye bu kadar bana aşıklar anlamıyorum ki abi. İhlak talebi. Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun herhalde değil mi? Tamamdır, bitti. Bohemya'ya hemen barışımızı yollayalım. Aynı şekilde Tilimsan'a da barışımızı yollayacağım. Tamamdır. Şu an barışlarımız başarılı bir şekilde olmuş durumda arkadaşlar. Hemen askerlerimizi Roma'ya, Roma demişim. Siena'ya topla. Bu Siena bizim için çok önemli değeri var ya. Topla abi. Şu an kimseyle savaşta değiliz. Şunları da topla. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarıma ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte 16.000 aboneye doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ondan sonra hedefimiz 20.000. 20.000 abone olduğumuzu çünkü çok merak ediyorum gerçekten. 10.000 olduğum günü de çok merak ettim. Şimdi 20.000'i merak ediyorum. Askerleri basa dur. Bu devlet bizi biraz yorabilir. Ama biz ondan daha güçlüyüz. Roma'dan asker bas. Abi ilerle şimdi. Hiçbir geri çekilme yok. Genelde bu Roma ülkelerine çok fazla asker basıyorlar. Anlamıyorum ama bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sen bu kadar askeri nereden buldun ya? Vallahi bak. Şurada fazla asker yoktur bence. Ya biraz hazırlıksız dalıyorum. Fark etmişsinizdir zaten. 1834. Sadece hedefim İtalya kurmak. Size söz verdiğim üzere akşam şey yapıyorum biliyorsunuz ki. Yani sabah başlıyorum. Akşam da o medeniyeti şekillendiriyorum. Ama bu sefer sanırım biraz geride kalacağız ama.
Arkaya asker yolla. İnşallah burada ordu yoktur. Eğer ordu varsa bittik bu arada. Benim yatırımlar yine açık mı kaldı? Bir şey söyleyeceğim. Ya Lucas şunu otomatik kapatma aç abi ya. Ya bunu izliyorsa eğer Lucas abim. Tamam, bitirdik. İtalya'yı kurabiliriz artık arkadaşlar. Şuradan hemen Savoya Dukalı'na hemen barışımızı yolluyorum. Gel şimdi İtalya'yı kurmaya. İtalya gel bakalım. Görüyor musunuz? İtalya kurduk. Şimdi hedefimiz İtalya Krallığı. İtalya Krallığı için de buraları almamız lazım. İki Dünya Savaşı'nda istedikleri topraklar çünkü bunlar arkadaşlar. Geri diyeceğim. Gel bakalım. Macaristan'dan toprak almak yerine ben buraları böyle toparlaya toparlaya gidebilirim açıkçası. Osman ne yaptı sen ya? Ya sen Osmanlısın, Osmanlı. Biraz olsa kendine özen göster kardeşim, bu ne ya? Yalnız Savoya Dukalı'nda bayağı zorlandık arkadaşlar. 4132. Şimdi ülkemize enflasyon başladı yine. Asimilasyonumuzu yapalım arkadaşlar. Asimilasyon önemli. Aman aman. Bizim yeni yapacağımız oyunda asimilasyon olmayacak. Çok mutlu olacaksınız. Ya asimilasyon bence biraz oyunu uzatmak için yapılmış gibi geliyor ama şu an var ya hava o kadar sıcak ki elim terledi arkadaşlar. Boşluk tuşuna basmaktan. Tamamdır. Lan! Lan bir an benim bayrağım zannettim. 11.000 askeri burada unutmuşum zannettim ya. Çok korktum. Aç abi savaşı. Bizans boşuna asker getirmiş buraya. Tamamdır. İtalya Krallığı kurmak için adım adım ilerliyoruz dostlarım. Yatırımları artık kapatabiliriz. 1700 birlik askerini siliyorum. Şimdi hedeflerimiz Bosnalılar olacak. Çünkü Bosna'ya tüm sınırları almış bulunmakta. Sağ üstten hemen turumuzu hızlandıracağım. Asimilasyon yapacağız arkadaşlar. Asimilasyon sonra kendimizi bayağı büyüteceğiz çünkü. Şöyle bakalım. 200.000 dukat bize yeter de artar bile diyeceğim ama ülkemizde asimilasyon sıkıntısı çok fazla ya. Sağ üstten hemen turumuzu yükseltelim. Videomuz bu arada 11 dakika olmuş. Buraya kadar izleyen arkadaşlarıma ayrıyetten çok ve çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenmediyseniz arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi kesin olarak unutmayınız. Şöyle hemen kıs bakayım be. Tamamdır. Bas abi, bas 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 bas, paraları bas. Şimdi gelelim Bosnalılara savaş açmaya. Ülkemizin ekonomisi ne durumda? 443.000 ve 1.895.000'lik bir nüfusumuz var. Bence iyi. Bas abi askerleri. Bosnalılar beni bekleyin lan.
Ya bu arada bana Napoli ile oyna diyen bir arkadaş vardı. Onun dileğini yerine gerçekleştirdim şu anda. Yine de mutluyum. Ya Napoli'den de Roma kurmadık demezsiniz ya, değil mi arkadaşlar? İçinde Sezar'ın kanlarında Sezar'ın kanı akan Yüce Sezar. Al abi. Al abi, ilerle. İlerle. Bu adam buraya kaçacak. Şimdi buraya kaçabilir. Evet dedim. Ben size dedim abi. Al abi. La oğlum ne oluyor? Talepleri gönder. Evet, bize Boğdan Prens de yine savaş açtı. Tamam, kalsın onun savaşı. Ve aynı şekilde Fransa Krallığı da savaş açmış durumda. Kendileri sınırımda ve kötü duruyorlar. Yani Dijon'u falan güçlendirelim arkadaşlar. Nasıl ya? Kalem var ulan orada benim. Kale kale. Bas abi askerleri. Ya Fransa'da yok etmedik demezsiniz arkadaşlar. Al abi. 3000 al abi, bunları da toparla. Git güzel. Fransa kendi kaşındı arkadaşlar. Yani nefes almasını bilmezdi. Giyinmesini, kuşanmasını bilmezdi. Yani ben size dedim. Aç kapıyı kardeşim, aç. Aras kargo aç. Yani bitirdik. Askerleri şimdi çekiyorum. Bir tane çıkarma yedim. Bunların hepsini size taraftar gibi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi gel bakayım barış yapmaya. Abi harikayım ya. Buna bakar mısınız arkadaşlar? Portekiz Krallığı ne alaka bilmiyorum ama barış yapacağım. Boğdan Prensi ile de barışımızı yapalım. Hadi oraya gitmek istemiyorum. Evet, şimdi asimilasyonumuzu yapmaya başlayabiliriz dostlarım. Mis gibi. Keyifli. Şunları da yap. Bu arada arkadaşlar burada videomuzu noktalıyorum. Bunun zaten İtalya Krallığı serisine devam edeceğim kaldığım yerden. Bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer beni merak edenler varsa Instagram sayfamıza da bakabilirsiniz dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.